şey yok. kırk yıl sarayda yaşamış biri artık elinde avucunda hiçbir şey olmadan tek başına burada dolaşıyor, öyle mi hocam?
Her, evet. On numara. Bravo, çok güzel. Henüz o biraz önce drone'la gösterdiğimiz yerin tam dibi burası. Tam oraya geçmedi. Geldi. Ne yapacağını bilmiyor.
Evet.
Neden? Alışık değil. kırk yıl sarayda yaşamış. Çocukluğu, gençliği orada geçmiş.
Hı hı.
Hep itibarla geçmiş. Birisine yardım edeceğim diye hani merhametten maraz doğmuş. Şaşkın, ne yapacağını bilmiyor. Üstü başı paramparça olmuş. Şu gördüğünüz kuyunun olduğu yere geliyor. İbrahim abi bunun üç yüz altmış bir yeri var. on numara. Onu verir misin? Bravo. Şimdi Medyen şu dağların arkası.
Evet.
Burası Medyen hemen eşi. Sağa çevir İbrahim abi bizi.
Hı hı.
Kamera açısını açmayayım.
Biraz bunu ortaya alalım kuyuyu. Evet.
İşte bu kuyu. Hatta bir kere gözler aşina olsun diye etrafında bir üç yüz altmış tur dön. Sonra buraya getir lütfen. Görüyorsunuz çölün ortasında bir yer. Musa Aleyhisselam çaresiz ama bir yiğit, temiz bir delikanlı. Bakıyor ki iki tane kız var. Hadi oradan da oraya ilerleyelim. Bu arada da burada arka sayfayı çevirin.
Bu Kasas suresinde geçen kuyunun bu kuyu olduğuna dair herkes hemfikir değil mi? Yani bütün geçmiş tarihte ve din adamları o kuyu bu kuyudur diyor değil mi hocam?
Uğur Bey, tarih boyunca hiçbir tarihçi mutlak anlamda şu şurasıdır demez. İçin, çünkü arkasında bir siyasi durum vardır, iktisadi durum vardır. Bizi ilgilendiren şey şu.
Hmm.
Dini anlamda araştırma yapan Yahudi din adamları, Hristiyan din adamları ve Müslüman din adamlarının ve arkeologların ön yargısız, objektif olarak değerlendiriyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü mesela biz bütün bunları gösteriyoruz. Çünkü ehli kitabın arkeologları da, bilim insanları da bunları anlatıyorlar. Biz çoğunluğun görüşünü tercih ediyoruz.
Evet.
Yoksa adam gelip şunu diyebiliyor.
Çünkü
Tarihte Musa Aleyhisselam diye birisi oldu mu diyor mesela. Yani bunu söyleyen ön yargı sahibi bir insana siz hiçbir şey anlatamazsınız.
yok, o başka. Şimdi burayı için korumaya almışlar. Burayı neden koru?
Evet.
Kapısında ne yazıyor buranın?
Biraz önceki resmi hatırlayın. Biraz önceki resmin başında bir kırmızı tabela vardı.
Hı? Evet, ne diyor orada? Şu, evet, şu tabelada ne diyor?
Evet, bu görmüş olduğunuz ne yazıyor? Hadi siz okuyun.
Arkeolojik sit alanı.
Ama ne yazıyor bakın.
Enstitü, ha, Moses, Moses ve Musa kuyusu diyor.
Musa's Wall diyor. Hazreti Musa kuyusu.
Evet.
Yani gördüğünüz gibi bu arkeolojik olarak sit alanı çevrilmiş ve Musa Aleyhisselam kuyusu diyor. Şimdi ben bunu da görmüşüm.
Evet.
Eski kitaplardan da biliyorum. Buna rağmen hala dünya yuvarlaktır ya da dünya düzdür tartışmasıyla vakit israfında bulunan görüşlerin peşinden mi gitmeliyim? Yoksa vakit en kıymetli şeydir diyerek geçmiş tarihten aldığım referansla yürümeli miyim? İşte burası Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kuyusu.
Evet.
Burada bir sonraki sayfaya dönelim. Ha dur dur gelmişiz zaten, özür dilerim gelmişiz.
Evet.
Bakınız Hazreti Musa Aleyhisselam Medyen suyuna geliyor buraya. Orada insanları görüyor. Suluyorlar. Bir de iki tane kız görüyor. Onlar kenarda böyle garip garip duruyorlar.
Garip ve mahzun onların durması karşısında Musa Aleyhisselam diyor ki sizin sorunuz ne? Niye duruyorsunuz? Edepten duruyorlar. Tesettür, irfan, edep ve ahlak diyorlar ki çobanlar sulayıp çekilmeden biz sulamayız.
Hayvanlarımızı sulamayız diyorlar.
Asalet bir peygamber kızı.
Hmm.
Bir onur var, bir iffet var, bir tesettür var, bir anlayış var, bir ahlak var, bir zarafet var.
Yani evet. Kuyunun etrafında erkek çobanlar olduğu için kuyuya yaklaşmıyorlar. Uzaktan bekliyorlar şu an.
Hazreti Musa Aleyhisselam hemen giriyor, yardımcı oluyor.
Evet.
Onların hayvanlarını alarak affedersiniz, yardımcı oluyor, suluyorlar burada. Sonra kenara çekiliyor tekrardan. Bak menfaat için yapmamış. Rabbi Allah için yapmış. Hazreti Musa Aleyhisselam kenara çekiliyor, başını büküyor. Sonra bakın ne diyor, gölgeye çekilip şunu diyor. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Rabbim senden gelecek her hayra muhtacım diyor.
O kadar çaresiz ki, o kadar kimsesiz ve hiçbir şeysiz ki bu duayı ediyor, öyle mi?
Ama bu duayı elinize alıp bin defa söylerseniz değil. Musa gibi yüreğinizde tüm o yükünü hissederek Rabbim senden gelecek her hayra muhtacım. O yüreğinin, ruhunun derinlikten gelen başkadır.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.